Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dolanıyorum.
Peki nerede dolanıyor?
Nerede dolanıyorum?
Nereye gitmek istiyorsun?
Ya biz niye böyle yomlu yumlu konuşuyoruz ya?
Sen yenisin galiba.
Ha, buralarda yeniyim.
Sen onu arıyorsun.
Ya benim içimde böyle bir istek var. Bir şeyi böyle istiyorum. Yanıyor buralarım, buralarım, buralarım yanıyor. Ama bulamıyorum. Yani buluyorum da gidemiyorum. Gidemiyorum, gelemiyorum. Ben anlamıyorum ya.
Anlıyorum.
Ne anlıyorum?
Takip et beni. Takip et diyorum.
Gidiyorum, takip ediyorum. Allah'ım ne biliyorum ben ya. Selamünaleyküm. Bunlar kim ya?
Senden öncekiler.
Benden öncekiler mi? Ona...
Takma kafana sen. Herkesin gittiği yer ayrı. Burası toplanma merkezi.
Allah Allah. E ne yapacağız şimdi?
Seni buraya getiren ne? Onu bulacağız.
Onu nasıl bulacağız ya?
Om diyerek.
Om diyerek.
Evet, om diyerek.
Oo!
Vallahi bir tuhaf oluyorum. Candan. Oğlum ben bir tuhaf oluyorum ha. Geliyorum. Candan. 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 Geliyorum Candan. Candan. Candan.
Şşt, alo, uyan. Kamyon şoförü gibi yatıyorsun. Kamyon mu kullandın? Alo.
Murat.
Efendim hayatım.
Hayatım.
Hadi gel.
Kamyonu devireceksin, dikkat et.
Murat.
Gel tatlım.
Murat.
Gel gel.
Aa, çocuk var kucağımda, ne yapıyorsun? Çekiştirme. Hadi doktora gideceğiz. Ne görüyordun sen rüyanda?
Bir şey görmüyor. Kırda koşuyorduk işte. Candan bir şey sorabilir miyim hayatım?
Sor tabii hayatım.
Ya bu 400 gün mevzusu ne olacak Candan ya? Uzun dönem askerlik neredeyse ya. Olmaz. Buna bir çözüm bulalım ha. Tatlım olmaz. Oh, yani fizyolojimize ters. Ne olur ya, böyle olmaz.
Hayatım benim sütüm az geliyor diye doktora gidiyoruz şimdi. Senin söylediğin şey bu mu?
Derdin ne senin bıyıklı?
Evet bu. Vallahi bu ya. Yeter burama kadar geldi artık ya. Gece rüyalar görüyorum hayatım. Bu böyle olmaz. Buna bir çözüm bulalım. Bir orta yolunu bulalım. 400 gün nedir ya? Yapma Allah'ını seviyorsan.
Tamam hayatım, sakin ol.
Nasıl sakin olayım Candan? Nasıl sakin olayım?
Hayatım sonra konuşsak olur mu?
Heh, tamam Candan. Bunu da sonra konuşuruz. Ha. Tamam bunu da peki tamam sonra konuşuruz.
Sayılı gün çabuk geçer.
Ya kardeşim ne sıkıştırıyorsun ya? Allah Allah dardayız işte.
Hayatım sakin ol.
Tamam Candan sakinim ben ya.
Ayrıca öyle el aleme dardayım zaten falan da deme. Niye özel hayatımızı anlatıyorsun ki hayatında hiç görmediğin birine?
Özel hayat mı anlattım ben ya? Nereden anlayacak adam beni?
Zaten dedin.
E tamam da ben trafik manasında dedim onu. Ne yapayım ya Candan ne olur buna bir çözüm bul tatlım ya.
Hayatım sonra konuşalım mı dedim, sen de sonra konuşalım dedin.
Tamam bayan Türk Dil Kurumu tamam. Allah Allah. Karısıyla adam doğru düzgün konuşamaz mı? Bu nedir ya?
Ay, ay süt
Bu çok normal bir süreç aslında. Yani merak edecek bir şey yok.
Ha yani ek yemeğe geçmeyeceğiz. Çok korkmuştum.
Hayır, şimdilik gerek yok. Dediğim gibi sadece emzireceksiniz. Bu arada uykusuzluk ve yorgunluk anne sütünü en çok etkileyen faktörler arasında. Bu yüzden uyumanız ve dinlenmeniz gerekiyor. Bu konuda Murat Bey'in size yardımcı olacağına eminim.
Peki bana kim yardımcı olacak?
Anlamadım.
Yani ben de işin tam göğsündeyim hayatım.
Ben de tam göğsündeyim.
Anlamadım.
<clears throat> Yani işin göbeğindeyim diyorum yani merkezi anlamında. Öyle dedim yani.
Bol bol da su içmeniz gerekiyor.
Şu memelere bak, kesin içinde süt havuzları vardır bunun.
Su bol.
Süt, süt istiyorum.
Uyudu mu?
Uyudu. Çok şükür uyudu hayatım. Sen gelsene biraz şöyle, çok özledim seni. Canım uyudu.
Bir dakika.
Ne oldu?
Nefesini dinliyorum.
Hayatım nefesimi dinleme. Hisset. Vücudunda hisset.
Senin değil, yankının.
Ha. Bir şey yok ki hayatım işte bak nefesini dinleyecek bir şey yok yani. Ha? Candan çok özledim.
Üstünü örttün mü?
Örttüm hayatım, örttüm. Ya bırak artık çocuğu düşünmeyi. Ya sen hiç özlemedin beni ya.
Ya aşkım özür dilerim ama ben yapamıyorum.
Hayatım zaten sen yapmayacaksın ki ben yapacağım.
Üf Murat.
Tamam hayatım, tamam. Ben zaten artık ümidi kestim.
Bu ne terliği?
Bilmem. Fantezi terliği olabilir hayatım.
Hayır, balkon terliği.
Balkonda olmaz tatlım. Millet görür.
Ay Murat kendine gel. Kaç defa dedim sana balkon terliğiyle evin içine girme diye. Of.
Bu mu yani ya? Bah ormanlık alanda yürüyordur. Artık bir vampirdir. Bir ses duyar. Bah! Lan!
Karı. Aha. Of.
Gel bostana gel gel.
Vampir. Ludmila. Of. Vampir.
Ah! Vampir! Hep bir vampirle sevişmek istemiştim.
Biliyorum seni.
Ah! Bırak!
Ne oluyor lan? Korku filmi yazıyoruz burada ya. İyice bu şeye döndü. Ne yapıyorum lan ben? Film. Tabii ya. Ben Candan'a film izletmeliyim, film. Ulan bu benim aklıma nasıl gelmedi ya? Bir film izle. Ne yaptın hayatım? Rahat uyudun mu?
Ay çok güzel uyudum aşkım. Siz ne yaptınız?
Ne yapalım? Şey diyorum ya, yeni filme başlayacağım da. Beraber sevişelim mi? İzleyelim mi?
Yankı ne yapıyor, uyudu mu?
Uyudu uyudu.
İyi.
Evet. İyi tatlım, açayım o zaman. Açıyorum. Açtım.
Aşkım bu film beni sarmadı ya.
Aa, başka film şey yapalım. Geçelim, başka filme geçelim.
Yok yok, ben çocuğa süt sağayım.
Yardım edeyim mi hayatım?
Yok ben hallederim.
Yok yok, sıkışma falan. Şimdi hayatım süt tam olarak sağılmazsa yani oradaki şey...
Ay aşkım yapma ne olur, hiç havamda değilim ne olur.
Hayatım ya 2 dakika ne olur, 2 dakika.
Ha, ne biçim konuşuyorsun Murat? Ne demek 2 dakika? Karın var karşında senin.
Hayatım bana bir zeytin uzatır mısın ya?
Amca.
Ben de seni yerim hayat.
Bir tane mi alacaksın?
Kaç tane alayım tatlım?
Ay ne bileyim aşkım, istediğin kadar al işte. Ay.
<clears throat> Tamam hayatım, tamam.
Oh.
Of.
Zinciri topla, sağa çekiyor.
Tamam.
Canlar sıkkın galiba. Murat. Ya Murat. Kaç gün oldu?
Ne?
Kaç gün oldu?
68.
68?
68.
68.
68.
68.
Ya oğlum evet 68 zihni anlamıyor musun? İdrak etmeye mi çalışıyorsun? Nedir derdin ya?
Eyvah eyvah.
Ne oldu?
Yenge ibidosunu kaybetmiş.
Libido mu?
Hayır, ibido.
Libido ne lan?
Yürü gidiyoruz.
Ya yine nereye gidiyoruz?
Ya yürü.
Biliyorum Candancığım. Aynı şeyi ben de yaşadım. Ama insan istemeyince istemiyor, ne yapacaksın?
Ay evet, zerre kadar istemiyorum ha. Yani adam da haklı, delirecek yakında.
Böyle şeyler oluyor ya başta.
Sonra geçiyor diyorsun.
Onu bilmiyorum işte çünkü benimki tam o sırada çekip gitti. Candan, benden sana bir arkadaş tavsiyesi, bir yolunu bul, konsantre ol. Bunlar erkek, bunlardan her şey beklenir.
Koca baba. Durum çok fena. Yenge ibidosunu kaybetmiş.
İbidosunu?
Eyvah eyvah.
Kaç gün?
68. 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
Ya affedersiniz de ben bir şey soracağım. Bu ibido ne ya?
Eşin ibidosunu kaybetmiş. Üç aleme yolculuk yapıp gerekli malzemeleri toplaman gerek. Bu malzemeler yardımıyla eşinin ibidosunu bulacaksın.
Bu malzemeler ne?
Öğreneceksin. Zihni.
Buyur koca baba.
Sen de Murat'la git.
Tabii koca baba. Emrin olur.
Profesör, fasikülü getir.
Fasikül.
İlk gittiğiniz diyarda Ulu Bilge Yandön Yunus'u bulun. Gönder profesör.
Ne yapıyoruz şimdi? Yok mu?
Ulu Bilge Yan Dönüyanus'u buluyormuş.
Nereden bulacağız abi?
Kardeş. Ölmüşlerin canı için ya. Nerede buluyormuş bu yan dönüyanus yoğun? Om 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 om. Om om om. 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 Om om om. Om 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 om. Om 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 om.
Ne dedi, ne dedi?
Ne bileyim abi, om deyip duruyor, hiçbir şey anlamadım ki.
2 saattir ne konuşuyorum be abi, gidelim hadi.
Om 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 om.
Ay senin omuna.
Om om om.
Ve aleykümselam.
Dilimizi biliyorsunuz.
Evet öyle. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Öyleyse mevzuyu ben anlatayım. Şimdi efendim bizim hanım, yani bizim hanım libidosunu kaybetti, üzerinize afiyet. Biz de efendim sizden bir emanet almaya geldik. O yüzden sizi rahatsız ettik yani.
Gelmişken de bir hatırınızı soracaktık.
Anlıyorum. İbudo kaybı.
He.
Kötü, çok kötü. Fena. Gel buraya.
Geleyim efendim.
He, emanet bunun içinde mi?
Emanet ol zaten.
He, açıyor muyuz?
Hayır, öyle kalsın.
Peki, borcumuz nedir Hafız?
Borç borç yok, tövbe estağfurullah.
Adamsın.
<laughs> Tamam, bunu da aldığımıza göre görevimiz bitti. Peki siz bilirsiniz Sayın Bilge. Biz nasıl gideceğiz burada?
Allah'ım yine mi ya?
Yuh Murat ya.
Ne?
Koca Bilge'yi insan kalkıp da borcumuz ne diye sorar mı ya insan ya? Görmüyor musun adam hayır için yapıyor bu işleri ya.
Sir Ferguson'u bulun.
Ha?
Sir Alex Ferguson mu? Oh.
O şey değil mi ya?
Neredeyiz oğlum biz? Niye böyle giyindik maymun gibi ya?
Hı?
Ne?
Kimi arayacaktık biz burada?
Ya Sir Alex Ferguson dedi ya.
Şey değil miydi o ya?
Ya bana da öyle geliyor da ne bileyim oğlum.
Neyse şuna soralım.
Merhaba. Ya biz Sir Alex Ferguson'u arıyorduk da.
Buyurun benim.
Harbiden sen misin?
Nasıl yardımcı olabilirim?
Arkadaşın hanım libidosunu kaybetti de sizden bir malzeme alıp kaçacak.
Benden bir malzeme almak için gerekli olan malzemeleri topladınız mı?
Ne?
Şimdi Sayın Sir. Ya biz ilk defa geliyoruz buraya. Hani bu ilk defa gelişimiz olduğu için bize bir güzellik yapabilir misiniz? Hani ayağımız alışsın.
Olmaz beyefendi. Prensiplerim var. Bakın önce şu dağın tepesinde koktum çiçeği toplayacaksınız. Sonra şu dağın tepesinde yaşayan tiranın kuyruğundan bir tel getireceksiniz. O zaman size malzemeyi verebilirim.
Yani beyefendi bir kolaylık yapamaz mısınız? Biz böyle geldik. Arkadaşım mağdur. Değil mi lan mağdur?
Ya Sayın Sir, biz bu malzemeleri getirirsek acaba siz bize ne vereceksiniz?
İşte bunu vereceğim.
Bunu mu vereceğim?
Evet.
Sör, lan ne yaptın? Sör. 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 Adam gitti lan. Sör.
Murat! Ayıp değil mi Murat ya? Alemin sırrını öyle kalkıp da şamar olanı gibi.
Ayten'i bulun.
Ayten mi?
Al bakalım.
Evet, sonunda bitti. Hadi biz kaçalım.
Yine mi fasikül?
Aşkım.
Şşt, daha yeni uyuttum.
Uyuttun mu?
Uyuttum.
Aşkım bu senin.
Ay çok güzel.
Aşkım bu da senin.
Acaba? Ay çok şirin.
O mu şirin?
Evet. Aşkım o ne?
Hayatım böyle yani çiftler arasında olur yani romantik bir an yakalanır falan. Onun için.
Ama benim çok başım ağrıyor.
Onun için de bir çözümümüz var hayatım. Hiç sorun değil.
Aa!
Hemen konuya girelim. Bakın. Bu kadar da olmaz ama. Bu yaştan sonra empati dersi mi vereceğiz yani? Yuh artık. İnsan libidosunu kaybeder de aramaz mı hiç? Değil mi?
Sen gel bakayım böyle.
Ne oldu?
Çocuğun yanında olmaz.
Biri gergin, öteki de buna şaşkın, diğeri de kralı oraların buraların, bizimki de agu agu söylene söylene yattığı yerden memleketi yönetiyor. Biri gergin, öteki de buna şaşkın, diğeri de kralı oraların buraların, bizimki de agu agu söylene söylene yattığı yerden memleketi yönetiyor. Tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar, tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar, tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar, tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar.
Bebek işi, bebek işi, bebek işi, bebek işi.